Adana'da coşku, heyecan büyük. Yeni Adana Stadyumunda Türkiye'nin dört bir yanından gelen gençler hep birlikte eğleniyorlar.
Bugün 100 bin genç tüm Türkiye geneli Adana'da Cumhurbaşkanımıza buluşmak için geldiler. Statlara sığmıyoruz. Dışarıda da bir stat dolusu genç Cumhurbaşkanını bekliyor. Bizler AK Parti Gençlik Kolları olarak Türkiye'nin en güçlü gençlik hareketiyiz. Adana'yı biz çok seviyoruz. Adana'da parti çalışmalarımız çok yoğun bir şekilde devam ediyor. Adana gençlerin de sevdiği bir il. Bereketli topraklar. Tüm Türkiye'nin renklerini, tüm Türkiye'nin enerjisini Adana'da toplamak da açıkçası çok güzel oldu. Gençlerin Partisi AK Parti 2023'te ikinci yüzyıla rekor bir oyla seçilecek ve yeniden iktidar olacak. Gençlerin lideri Recep Tayyip Erdoğan, Genel Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan da yeniden Ak Gençliğin desteğiyle Cumhurbaşkanı yapacağız inşallah.
Benim inancımı uzattın dilini, yaşarım dinimi, söylerim türkümü. Türküm, Lazım, Çerkezim, Kürdüm, unutmam özümü, her şeyin gözümü, bebeği, servetim, vatanım, kardeşim, sokağım, bayrağım, onurum. Libya'da.
Adana'da gençlerle birliktesin. Neler hissediyorsun?
Bence söylemeye gerek yok. Çok güzel bir akşam. Gençlerim, arkadaşlarım, benim akranlarım, gençler burada. İyi ki varlar. İyi ki varsınız.
Ortamı nasıl buldun?
Çok güzel. Zaten birbirinden güzel insanlar var burada. Biz de onlara layık olmaya çalışıyoruz. Selam veriyoruz. Geziyoruz. Mutluyuz. Bugün bir festival günü. Siz de iyi ki varsınız. Herkes hoş geldi.
Çok güzel <laughs> yani.
Pandemiden dolayı çoktandır yoktu ve çok çok güzel, çok neşe verici, mutluluk.
Yani 81'in hepsinin burada olması, herkese beraber olmak o kadar güzel bir şey ki. Böyle bir etkinlik olduğu için çok mutluyuz.
Gerçekten çok heyecanlıyız. Reisimizi de büyük bir heyecanla burada bekliyoruz. Kalabalık da çok heyecanlı. Tezahüratlar olsun, sahneye çıkan sanatçılar olsun. Her şeyle mükemmel, ortam da mükemmel, enerji de mükemmel.
İnşallah devamını bekliyoruz.
Beklediğimiz gibi çıkmadı, daha iyisi çıktı.
Böyle bir etkinlikler genelde az olduğu için arkadaşlarımız hep bir arada olduğumuz zaman bize sevinç ve mutluluk veriyor ve bu etkinliklerin sürekli olmasını istiyoruz.
Gerçekten çok güzel bir duygu yani Niğdeli olmama rağmen buraya gelip böyle bir heyecana katılmak benim için çok güzel bir duygu. Aşırı mutluyum ve ne bileyim çok güzel bir ambiyans ya. Gerçekten yani mutlu oldum ben bugün. <laughs>
İşte beklenen o kavuşma sonunda gerçekleşti. Stattaki gençler Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı kimseyi görmedim ben senden daha güzel diyerek karşıladı.
İşte milletine sevdalı, milletine...
Dikkat ederseniz birileri süresi anlık, saatlik, günlük, hadi bilemediniz haftalık yalanlarla kendilerini avuturken biz 10 yıl, 30 yıl, 50 yıl, 70 yıl sonrasının Türkiye'sini konuşuyoruz. Bunu da kendi kendimize yapmıyoruz. Kendimiz için çalıp kendimiz oynamıyoruz. Tiyatrovari şovlarla kendi kendimizi kandırmıyoruz. Tüm vizyonlarımızı gençlerimiz için oluşturuyoruz. Çünkü bizim ülkemizi maziden atiye kurduğumuz köprünün kilit taşı olarak gördüğümüz 2023'ten başarıyla çıkarma azmimiz var. Türkiye'yi vesayetin cenderesinden çıkardığımız gibi, Türkiye'yi geri kalmışlık zincirlerinden kurtardığımız gibi, Türkiye'yi herkesin hak ve özgürlük özlemlerine kavuşturduğumuz gibi, Türkiye'yi Cudi'de, Gabar'da, Besler Deresi'nde, Tendürek'te terör örgütlerinin tasarrufundan kurtardığımız gibi inşallah bundan sonraki hedeflerimizi de sizlerle birlikte hayata geçirecek vizyonlarımızı da sizlerle birlikte inşa edeceğiz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum ve kalın sağlıcakla diyorum.
Gel biraz bana, gel biraz daha, arşa çıksın namelerim.
Sahne sırası son olarak Oğuzhan Koç'un. Çok yorulduk ama bir o kadar da eğlendik. Dop dolu bir festivali geride bıraktık. Bir sonraki festivalde görüşmek üzere.
Gül ki sevgilim, gül ki gözlerin solmasın sakın. Gel biraz bana, gel biraz daha, arşa çıksın namelerim.